Goçaqî, maqî, uşaqî, saqî, tu bûyî xweyê vî miraqî, ji bo kamînê ku naçin Iraqê. Mihemedê Botî te dil û cîgerê min sotî, min ji mirîşka şîrî dotî. Ez hatim her qenê rengîn bi kêrê xwe nefrotî. Ji bo pala, ji bo mala, ji bo şivana, ji bo gavana, ji bo mêvana, fiyetê wî jî goştê ber dirana. Da rastî ji bo temamê însana. Em ketin nav dest û ningê xayîn û nezana, me pezê firota zozana. Me da Erzurum û qaqil mana, payîzê û naran perana. Dîqet bikin nexwin dar û kêrana. Got dêran dêran me dest avête kêra. Me jev xelas kir toxmê zelam û mêra. Dêranê, tirê, têoş, Tehranê, digeran gund û bajarê Kurdistanê. Min ewre kir li îstasyona Wanê. Xwezla aşitî çêbûna, şahî keta çiya û zozanê Kurdistanê. Em dibên aşitî, ew dibên kaşintî. Aklımda kalacağına cebimde kalsın. Kredi kartı geçersizdir. Mali fiyatıyla değerlendirmeyin. Bakın almayın. Bıçaksız da kalmayın. Pazarlık yapana, toptan isteyana, top sakal bırakana, kulağına küpe takana, anasına babasına karşı gelana, yolda gidip de kıvırana, pis bıyık bırakana, pırçık bırakana, bir de karı parasıyla geçinen erkeklere de satmıyor. Diyarbakır'dan Batman'a, Siirt'ten giderim ben bana, muhtaç olmam ona buna. Ümidi bağlamıştık Erdoğan'a, o da taktı türbana, haset kalı kuru soğana. Diyarbakır'dan Urfa'ya varamadım hiçbir safhaya. Hele bakın şu kafaya, Mercedes'li kaldık yaya. Bizi sattınız makarnaya. Diyarbakır benim ilim, lal oldu ağzımda dilim, gel otur yanıma gülüm. Her gün zamıyla zulüm, her yanım kokuyor ölüm. Seçimlerde bizi kandırdınız, oylarımızı aldınız. Dağlarımızı bombaladınız. Her tarafa ölüm saçtınız, zaptan geri kaçtınız. Ravu kaçan kurtulu. Bici bici oramar, düşman bu tarım var. Büyük kanat gurê var, Erdoğan kuynama bakar. Recep Recep aman Recep, Recep Recep Yaman Recep, Davus'ta kahraman Recep, İsrail'de ajan Recep, Amerika'da namlı Recep, Arabistan'da şanlı Recep, Kurdistan'da kanlı Recep. Atma Recep din karası, satma Recep kaçı kurası. Ufak ufak civcivle de yesin. Ankara bir tatike, krasetan suyetanike, bağladık evhenike. Dövme kasap bıçakları Bursa'ndır Bursa. Adam olup da sözünde dursa, memleketi kaleşu tecavüzcü ve namusa. Ker ker.